Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün Roblox'ta Blackhawk diye değişik bir oyun oynuyoruz. Yeni buldum. Biraz denedim ve küçük bir hikaye modu var herhalde. Tam emin değilim hikaye mi değil mi. Ama hikaye olduğunu düşünüyorum. Umarım hikayedir. Başlıyoruz. Bir dakika. Heh, tamam geldim. Abi bayağı detaylı bir oyun arkadaşlar bu. Feci detaylı yani. E, e, seçenek alabilme. E hadi. Heh, hayır. Bir iki bakındım arkadaşlar. O yüzden bazı kısımlarını biliyorum. Tuşları öğrenmeye çalıştım. Ve oyunda benim en saçma bulduğum şey sağımda bu oturuş şekli. Bir dakika, acaba inebiliyor muyum? Her neyse. Mavi squad bak. Aslında abi bu oyunu çok da sık oynamak lazım ya. Evet, gidiyoruz. Bu arada şarkı gelince hani şeyler kısılıyor ya. Etraftaki sesler kısılıyor ya. Onu çok iyi yapmışlar abi.
Good evening, Charlie team. I'll be overseeing this op. You're on your way to assault the compound.
occupied by a large enemy force. You've got the element of surprise on your side, but don't expect it to last.
Ama sürekli G'ye basıyorum. Çünkü paraşüt açtıracak bize G ile. Aha. Bu sefer hiçbir şey olmadı. Sağ salim indik.
Get back on the ground.
Oha.
Good luck.
Her seferinde abi ölüyordum. Yani ölüyordum dediğim şey oluyordu. Hadi canımız iyi idare eder. Yoksa birileri mi var oyunda? Yok, bot. Oo abi çok fazla can gitti. Oy. Vurdum vurdum, bir daha vurdum, bir daha vurdum, bir daha vurdum. Bunu vuramadım. Vurdum vurdum. Evet. Biri öldü. Oy. Bu da öldü. Kaydetme olayı var mıdır acaba ya? Burada kaydetse aslında. Ha, ölmüş o direğe dayadı sadece. Şurada bir tane daha var, onu gördüm. Oo. Orada da var. Oo, bayağı vurdular abi. Abi can çok gidiyor. Yukarıdakini de görmedim değil. Daha abi vurabilirsem onu vurayım. Oo, oo, oo. Oradaki adam iyi vuruyormuş. Abi yarım canımın yarısını götürdüler ya. Aa, medkit'im vardı benim sanki. Oyun almış onu. Of. Abi yerimi değiştirmeliyim. Yerimi acilen değiştirmeliyim. Farklı bir yönden saldıracağım. Aha. Atılmada mı varmış? Oo. Bak ben bunu kullanırım. Oradaki çatıya gideceğim.
Bu ölmüş mü lan? Ölmüş gibi abi bu. Ama ben ne olur olmaz, ne olur ne olmaz sıkayım biraz daha. Şurada var mı? Yok gibi geliyor. Aa, merhaba. Oo, adam her şekilde görüyor bizi. Bu adamların silahları varsa alabiliyor muyum? Vardır ama alamıyorumdur belki de. Geber. İstesene oğlum mermiyi. Oha, konuşuyorlar bir de. Abi bir de konuşuyorlar lan. Abi. Bu oyun Roblox değil. <laughs> Yemin ediyorum bu oyun Roblox değil ya. Adam bu oyunu nasıl yani paralı yapmadı onu da anlamadım. Ölü taklidi var mıdır acaba? Oyunu yapmış adam. Öl diye sıkıyorum yani oraya. Abi şimdi canım çok az. Tehlikedeyim yani. Aa vallahi siper oldu lan bu adam bana. Sağ ol abi. Siperliği çok iyi yapıyorsun ama delik deşik oluyorsun ya. Oh. Nereden sıktı bu? Ya arkada falan adam yok değil mi yani? İnşallah yoktur yani. Yoksa bittik. Şuradaki sıkıyor büyük ihtimal. Da bayağı zorlayacak herhalde bizi yani. Canımın az olduğu ana denk geldi ya. Adamın da siperi de süper ha.
Hele şükür aldım ya. Tamam. Şimdi. Şu adamın silahını alabilir miyim? Lütfen. Oh. Geri dön, geri dön, geri dön, geri dön, geri dön. Hayır. Hayır, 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 hayır. Yardım edin. Otur. Help. Hayır. Abi öldük be. Ya umarım, umarım onlar checkpoint'tir abi ya. Yani indik sonuçta abi, indik. Atma beni helikopterin yanına. Ben o adamları öldürmeye devam etmek istiyorum abi. Adamların oradan bastırmak istiyorum. Atma beni ya oraya. Sürekli vuruluyorum. Çünkü sürekli helikopterde vuruyorlar beni abi. altı yedi kere videoyu çekmeyi denedim. Her seferinde helikopterde vurdular. İlk kez helikopterde vuramamışlardı. Bu sefer de ilk yardım eşyaları falan almamışım ya. İnanılmaz. Abi ne zaman yüklenecek oyun? Hey. Ne zaman yükleneceksin? Hadi yüklen. Abi bir şey değil mi? Kaldı sanıyorum. Abi. Cidden mi? on tane aldık. Aldık mı? Alamadık. Şimdi aldık mı? Yine almadık. Şimdi yine alamadık. Ha bak şimdi aldık abi. Şimdi nasıl diğerine geçebilirim?
Artı yazıyor. Artıya mı tıklayacağım? Shift F dört yapınca o şeyin yeni saçması. Her neyse boş ver. Şuradan mermi al alalım. Gerçi pek de gerek yok. Hadi abi götür bizi ya.
Way to assault a compound occupied by a large enemy force.
Evet, varıyoruz.
You've got the element of surprise on your side, but don't expect it to last.
Varmak üzereyiz. Hadi. Hadi abi hadi hadi indir beni sağ salim. Abi indiriyorsun değil mi sağ salim? Aferin be. Çok iyi indirdin.
Termites on the ground. Good luck.
Sağ ol. Sana da geri dönüşte iyi şanslar. Vurulma ha. Hmm. Şimdi. Bombamız var mı? Yok. Buraya çıkacağım. Çıkılıyor mu? Abi neden çıkılmıyor? Harbi saçmalamışlar abi. Sandığı iyiyim. Sağlık eşyalarım var çünkü gayet. Çok. Vurdum bunu. Abi ne oldu daha demin? Metal bir yere mi vurdum ben? Çömenliğe. Bir dakika bakın. X ile atılıyor aynen. Görmedi değil mi? Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Onlar animasyon değil mi? Animasyon ama böyle yani nasıl desem karakter karakterin görüş açısı kafasının rotasyonuna göreymiş ve rotasyon da belli bir animasyonla değişiyor. Bak abi bu adam beni biraz zorlamıştı diye hatırlıyorum.
Bu adamı indirmem lazım. Hızlı çömel. Ha. Dur. Q B'ye basamıyorum. Taba basıyorum deminden beri. Ee, çömeliyor mu benim karakter? Yok. Çömelmedi de değil. Güzel, birazcık can bastık. Abi bu otomatik değildi. Burada duruyorum. Enerji toplasın biraz karakter. Hadi. Hazır mıyız? Hadi kalkalım. Al eline silah. Safety. üç D. Wow. Evet. Daha yeni öğrendim abi. Tuşları. Bir tanecik kaldı. Çok kullandık. Oradaki adamı tamamen unutmuşsun. Şöyle karşı tarafa geçebilir miyim acaba? Karakteri iyice durgun. Uyu biraz. Yatsın bizim karakter birazcık. Abi çok zormuş ya. Bunlar ne oluyor ya? Neyse anlamadım. Karşı tarafa geçer miyiz?
Silah bırak abi. Neden böyle ya? Tamam bak, atılma konusunda iyiyiz. Güzel. Atıl. Evet. Bu yöne geçtik. Evet. Bir dahaki vurulursa gidebiliriz abi. Daha dikkatli olmalıyım. Buradan gidiliyor mu? Arkadan dolanmacalar yani. Şarkı mı dinliyorlar? Bunlar şarkı dinliyorlar abi. Bunlar beni falan unutmuş ya. Öyle hemen unutulacak asker miyiz ya? Böyle gidersek belki o hiç görsetimize girmesinler bu arada. Abi her şey siyah beyaz oldu. Ben bu adamları nasıl ayırt edeceğim şimdi? Abi yine gittik ya. Kayıt da durmuş. Umarım yakın bir zamanda durmuştur. Abi çok zor ya. Bak bayağı para geldi yine. Loadout'a bakalım. Belki silah değiştirmemiz gerekir. Aa abi A K varmış lan. Keşke en başta bunu alsaydım. Ben de bu ne? Mermi mi lan? dört bin yüze mer- bir tane kurşun satıyor sandım ya. İşte bu da bizim silah. Ne değişiyor ki? Ha. Damage'ler falan. Bunda daha az. Onu anladık o zaman. Kalsın. Star'da. Bir şey değiştirmiyormuş ki zaten. Ha. Toplam mermisi mi arttırıyor? Ne yapıyor? Niye arttırıyorsa? sekiz sıfır ya bence bunlar.
Tamam. Aynen ya. Bunlar sekiz sıkı istemi. Abi ona değil. Alttakine klipi yani. Ha. Bak bu her şeyi arttırıyor. Bu en iyisi. Bunu al abi. Zaten işime yarıyor bunlar. Zaten deminkisi. Bakmadım bu var. Aynen. İşte bu benim. İşte tam benlik oluyor şu anda. Abi bizim bir de şeyimiz yok mu ki? Bizim vestimiz de yok. Ee, hiçbir şey değişmiyor. Ne geliyor anlamadım ki. Su kolundaki mi? Yo. Bu mu? Ha dur. Boş ver onu be. Hayır bana şey lazım ama. Big Big veya kamuflaj değil. Bana nasıl desem şimdi ne denir ona? Ha, çelik yelek lazım. Tamam. Yok bu en iyisi. Tamam. Ee, buradan nasıl çıkacağız? Tamam.
Aa, bunlar işime yarayabilirler. Bak bu daha bir korunaklı gösteriyor yani, koruyor sanki bir tık. Ama yani bunlar da havalı. Bu biraz plastik gibi diyelim. Bu iyi ya. elliye alırım ben bunu. O zaten şeyden. O deminki. Abi cover diyor. Hmm, bak. İyiymiş ama bayağı param gitti. Yine de al abi. Tamamdır. Store'a bakalım. Ha, maniler. Maniler falan satıyorlar ya. Bunlar ne oluyor acaba? Ha gerçi evet, bunlar P V P'di. Tamam. Yani geçmeye çalıştım. Olmadı. Yapamadık. Dırıdın olduk. Ama aslında son bir şey daha bakacağım. Yok. Burada yok. O zaman arkadaşlar sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.